Aynı projede çalıştığınız zaman eğer ki taşeron firmaların aranı değişirse veya da firma değişikliği olursa işçiler orada çalıştığı zaman bütün hakların yeni gelen firmaya devir oluyor. Örnek diyeyim, bugün A firması, taşeron güvenlik firması veya temizlik firması bir yerde iş yapıyor. Ama asıl işveren alt işveren ilişkisi bitti. Yani bu taşeronun sözleşmesi bitti. Yeni bir firma gelecek. Yeni gelen firma eğer sizi aynı haklarda gelin bize çalış diyorsanız, çalıştığınız takdirde o projede olduğunuz süre boyunca, yani asıl işverende çalıştığınız tüm haklarınızla yeni gelen firmaya devriyorsunuz. Bir gün dahil olsa bile bu işi devridir. Eğer işçi ben bu yeni gelen firmayla çalışmak istemiyorum, kendi taşeron firmama giderse gidebilir. Bütün haklarının aynı şekilde firmayla beraber gider. Veyahut da ya ben her iki firmayla çalışmak istemiyorum, kıdemimi alıp gitmek istiyorum diyerse de o zaman farklı yol ve metotları vardır. Bunun için ise eğer bizle iletişime kurarsak daha detaylı bilgi verebiliriz. Ama genel bazında o iş yerinde çalıştığınız süre boyunca da sizler burada tazminat alamazsınız. Çünkü burada iş yeri devri söz konusudur. İş yeri devri olduğu zaman da iş kanunu gereğince de bütün haklarınız yeni gelen firmaya devir alır ve bundan sorumludur. Bu sorumluluktan da kaçamaz.